İkinci bölüme hoş geldiniz.
Selamlar.
Vay, aynı anda çok nadir oldu bu.
Aa, olur tabii ki.
Aa.
Dedik ki madem artık YouTube'a iş yapıyoruz, alıp coşup gitmeyelim.
<laughs>
YouTube'a uygun biraz daha kısa küçük parçalar halinde.
Küçük küçük parçalarını çok izlensin.
Siz de daha çok izleyin. Bizim de daha çok izlenme sayımız olsun. Nasıl bak böyle şeylere geldik.
Pis vallahi ya.
Eskiden oturuyorduk 80 dakika konuş babam konuş.
40 dakika.
Sonradan ama biz de ben bu yeni eski videoları atarken gördüm. Mesela Bullet Storm muydu?
Ha?
Bullet Storm'u 3'e bölmüşüz.
İki, ha evet, o kadar oynadım.
3'e bölmüşüz. Oo.
<laughs>
Ne konuştuysak Bullet Storm hakkında 3'e bölmüşüz yani.
İki daha da konuşmamışız. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi şeyi hatırladım. Hep konuştuk ulan şu Papa John's çok iyi pizza yapıyor falan da. Bir tane herif de çıkıp atıyorum Bahçeşehir Papa John's şubesi. Abi bugün pizza bizden olsun falan demedi ulan. Heriflerin boş olunca sen reklamını yaptık.
Oğlum nereden bilecek Papa John's?
Karnım ya hayır, burada konuşuyorduk ya Papa John's'tan şimdi pizza yiyeceğiz falan veya program biterken.
Ha, Papa John's'tan herif nereden bilecek onu diyorum.
İşte oraya gitmemiş yani mevzu.
Abi gitmeyecek.
Oraya gidiyorum keşke.
Sen götüreceksin. Bak biz hep senin reklamını yapıyoruz.
Bizim evet doğru işte.
Al bize pizza yolla diyeceksin.
Oğlum bak bizim çuvalımızın hep konuşuyor. Yani biz pazarlayan adamlar değiliz, tamam mı? Bize pazarlamacı lazım. Mevzumuz orada kopuyor.
Pazarlamacı var mı arkadaşlar? Gelsin bize bir el atsın ne olur. Evet, Konsol Üssü 2012 yılının Haziran ayında sizlere veda etmişti. Aradan 5 sene geçti. Bu 5 sene içerisinde içimizde kalan, konuşamadığımız, kendi aramızda konuştuk tabii ki ama sizlerin karşısında konuşamadığımız konuları şöyle bir toparlayalım dedik.
Paylaşamadığımız sizlerle.
Daha çok makinelerden bahsettik bir önceki bölümde.
Rise of the Machine.
Evet, Machine. Şimdi de biraz daha oyunlardan bahsedelim. Mesela 5 sene içerisinde senin ulan ne oyundu dediğin neler çıktı?
Ne derim sence? Sen söyle. Kulağıma söyle.
Ne dersin lan? <laughs> Hiç fikrim yok.
Destiny.
Ha, Destiny.
Ya.
Ha.
Orada dur.
Bak hiç aklıma gelmemişti ha.
Ya. O az mı oynamadın lan?
Ama çok oynadık. Niye aklıma gelmedi?
Ya ne? Çünkü şu an hala oynamıyorsun ama sorun şu. Müthiş bir model, başarısız uygulama.
Hı hı.
Yani çok iyi tasarlandı. FPS'nin çehresini değiştirdi. Raid yapmak diye FPS bir kavram getirdi herifler. Yani RPG'nin, FRP'nin veya tabiri caizse World of Warcraft'ın getirmiş olduğu raid kavramını şeye koydu, oyun dünyasına koydu ama FPS'ye.
Hı hı. Hı. FPS.
Ama Activision'ın çakallığı mı diyeyim, Bungie'nin tecrübesizliği mi diyeyim, buna çok da iyi adapte edip oyuncuları böyle hala oynatmaya devam eden hale getirme, çünkü repetitif, yani çok tekrar eden işlere dönmeye başladı.
Hı hı.
Keşke daha sık raidlerle veya daha sık güncellemeyle yeni yeni mission'lar koymuş olsaydı, yeni yeni strike'lar koymuş olsaydı iyi giderdi.
Ama onun nedenini kendini tekrarlamaya başlaması çünkü içerik çok az.
İşte onu diyorum ya, tek daha sık vermesi lazım, içeriği çok vermesi lazım.
Yani evet, harita çok az, gidebileceğin yerler çok az olduğu için oradaki şeyleri döndürüp dön.
Evet.
Şimdi World of Warcraft eyvallah aylık parası olan bir şey, 15 euro düşmediyse seneler önce öyleydi.
Hı. Hı. Öyle.
15 euroya her ay veriyorsun ya da işte free to play modellerinde içeride seni bir şeyleri almaya zorluyor.
Ama itiyor.
Şimdi bunda öyle bir şey yok. Bunda öyle bir şey olmayınca adam paketi ona göre hazırlamış. Ama paket Hazırladığın paket seni 2 sene oynatmaya değecek bir içerik yok içerisinde.
Olmadı.
Tamam, 3 tane şey çıktı.
Hı.
DLC çıktı. Büyük paket çıktı. O büyük paketler geldikçe biz 2-3 aylık bir geri dönüşler yaşadık.
Boost oluyor.
Evet.
Sonra bitiyor tekrar.
Ondan sonra tekrar şimdi en son çıkan paket Eylül'de çıktı yine. 2 ay oynadık. 2,5 ay oynadık.
Hı.
Hatta sen onu bile oynamadın. Ondan sonra ve şey yaptık.
Ne gömdüm ben. Bıraktık.
Bıraktık ama yani Destiny'nin kavramsal olarak o oyun dünyasına getirdiği şeyler çok önemli.
Çok. Çok. FPS'ye muazzam getirdi.
Evet.
FPS'ye muazzam bir getirisi oldu.
Bu deneme böyleydi. İkinci deneme de belki çok daha farklı şeyler olacak.
İkisi tutacak.
Bu sefer PC de var işin içerisinde.
Evet.
Artık PC'ye de geliyor oyun. Oyun çok zevkli.
Hı.
Eğer içeriği dolu olursa çok büyük hastalık yapar.
Oğlum 500 saat gibi arkadaşlarımız var içimizde.
Ya var tabii canım. Bu içeriğe de gömem var. Benim aklıma neler gelmişti abi? Mesela geçtiğimiz 5 sene içerisinde unutamadım.
Ben söyleyeyim. Witcher.
Witcher tabii ki.
Çok.
Witcher 3.
Okey.
Yani senelerin bence senelerdir en fazla zevk alarak oynadığım oyunlardan biri.
Kabul.
Hani şeyi falan geçiyorum. Tamam, senin uzak kalmana neden olan bir takım sıkıntıları vardı.
Tamam, olabilir. O bana özel bu arada. Okey.
Kontrollerde bir kabızlık var mıydı? Vardı.
Hantal.
Hantallık var mıydı? Vardı.
Teknik problem var mıydı?
Bazen teknik problemler de olabiliyordu ama adamların yaratmış olduğu dünya, hikaye, o hikayenin işlenme şekli, özellikle yan görevler ki yani herkes buna hemfikirdir.
Saygı duyuyorum. Evet.
Oyundaki yan görevlerin kalitesi ve güzelliği başka. Belki eski o kuş bakışı oynadığımız RPG'lerde, işte Torment'lerde falan gördüğümüz kalitede yan görevler. Yani ana görev bütün oyunlar yapıyor.
Şey.
Yan görevler mesela Horizon şimdi yan görevler zayıf.
Şimdi bakın ona gelecektim o noktada. Bizim bu şeydeki Slack'teki grupta konuşurken şimdi hep şuna geldi konu. İki tane noktada. Grafikler diyoruz. Ya Witcher'ınki de bir iyiydi. Bu başka olmuş diyoruz ama ilk şeyle Witcher'la kıyaslıyoruz.
Hı.
Sonra şey diyoruz, görevler diyoruz ya, görevleri Witcher'ın yan görevleri kadar eğlenceliydi ama gene fena değil. Böyle takip eden görevler var diyoruz.
Hı.
Yani ya işte referans alıyorsun çok net yani.
Çıta olmuş yani.
Witcher'a göre nerede diyorsun bu oyun? Bu da tam Witcher'ın başarısını çok net ortaya koyuyor. Ben oynamadım ama kendi üzerimde.
Evet.
Hani oynayabildiğim kadarını konuşuyorum sadece. Herifler hakikaten Polonya'dan çıkartıp bağrından gelip Polonya'nın herifler öyle yani bu seneye geçen sene damgasını koydu çok net.
Hı hı. Hı. Başka bir oyun biz kapattıktan yaklaşık sanıyorum bir 6 ay sonra mı çıktı? Bir sene 6 ay sonra mı çıktı? Tam hatırlayamıyorum ama GTA.
Ha ya onu abi saymam bile zaten ya.
GTA GTA
Her çıkan GTA zaten başyapıttır. Konuşmam bile vallahi ayıp ayıp olur.
Abi nasıl konuşmuyorsun? Şimdi bak GTA 5 adamlar önce konsola çıkarttı.
Hı.
Ondan sonra PC'ye çıkarttı.
Sonra konsol remake yaptı.
Sonra konsola bir daha remaster'da bir daha çıkarttı.
Remaster pardon.
Hepsi sattı.
Tabii.
Sadece GTA'ya dayanan YouTube kanallarından gençlerimiz, sevgili çocuklarımız ve gençlerimiz Modlu GTA adlı videolarla milyonlarca insana ulaştı.
Tabii. Ha.
Yani hani kendi kendi kendine bir ekosistem, bir şey var. Minecraft var.
Ha. Bir de bu var.
Bir de bu var yani.
<laughs>
Yani bir oyun ya bu. Tamam mı? Yani hani Minecraft sonuç olarak genişlemeye müsait yapılmış bir oyun. GTA aslında hani öyle çok da öyle değil.
Özgürlüğü mü?
Yani modlar yapılıyor devamlı. İnsanlar çok sevdiği için. Bir sonraki GTA herhalde delirtecek artık yani.
Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Yani hep bunu konuşuyoruz seninle de. Yani GTA çıktığı zaman ne dönemin en iyi grafikli oyunu oluyor, ne dönemin en iyi kontrollü oyunu oluyor, ne dönemin en iyi sesli, atmosferli, efektli oyunu oluyor.
Evet.
Yani hiçbir noktada en iyisi değil ama hep seninle konuştuğum gibi hepsini öyle bir kavram böyle bütünleştiriyor ki böyle başyapıt oluyor yani.
Eğlenceli ama.
Adam çünkü eksik bırakmıyor. Yani şu şimdi firmalar şöyle yapıyor çıkarken böyle bilmem ne filtresi, acayip efektler, bu böyle patlıyor falan.
Hı.
Herifin hayatı oyun yapmak değil, iyi grafik yapmak.
Hı.
Herif diyor ki ben iyi oyun yapacağım diyor. Bunu iyi tutacağım. Yani bu arada yaptıklarının hiçbir tanesi en iyi değil ama iyi. Ama hepsini en iyi birleştirince en iyi oyun ortaya çıkıyor.
Hı.
GTA ortaya çıkıyor. Çok çok güzel bir model. Çok başarılı bir model. Allah'tan 3 yılda bir 5 yılda bir çıkıyor. Ben rahatlıyorum o yüzden. Biliyorsun takımdır böyle sürekli çıkmasına bitiyoruz, tüketiyoruz diyorum. Ara ara çıkıyor. Böyle oturuyorsun keyifle böyle saatler boyu GTA oynuyorsun. Offline'sın zaten sürekli. Beni kimse keyfimi bozmasın diye. Zevki bu yani. GTA dediğin şey böyle bir şey. Ben bir şey söyleyeceğim orada.
Ha, söyle.
Sen ne kadar katılmasan da veya izleyiciler farklı olursa da bu arada çıkan bir Alien var.
Hı.
Isolation.
Hı.
Ben hani eski izleyiciler bilir hakikaten işte manyaklık boyutunda Alien'ım. Hatta Murat benim Alien'ın çok sevdiğim bildiği için sağ olsun eksik olmasın. Bana Giger'ın şeyini de getirmişti. Böyle ansiklopedisel bir kitabını almıştı bana sağ olsun hediye olarak.
Ha, ha.
Tekrar teşekkür ederim. Geçen sene evvelsi almıştı onu bana.
Eyvallah, ne demek?
Tamamen hani biliyorsunuz olabildiğince objektif olmaya çalışırım. Hani Alien olan müptelalığımı bir köşeye bırakırsak ondan sıyrılmış bir halde konuşuyorum.
Hı.
Heriflerin şu getirmiş olduğu böyle tasması salınmış düşman modeli diyorum ben ona. Çünkü o Alien'in ne yapacağını asla bilemiyorsun. Çok başarılı, oyun dünyasında ilk defa denenmiş ve iyi tutmuş bir konuydu. Yani şeydi abi, illallah diyordum böyle ya Allah belanı versin çıkma artık falan diyordum ve her yerden geliyor ve hani acziyet dediğimiz şeyi böyle dibine kadar böyle ulan sen boktan bir tane insansın ve bu hayvan seni öldürecek falan hissiyatını veriyordu abi bu oyun. Bak çok başarılı yani o ne korku, Survivor dediğimiz şeyde bence Alien çok güzel bir dokunuş yaptı.
Hı.
Zordu.
Sen de duruyor mu oyun?
Duruyor.
Versene bir oynayayım ya.
Ama fiziksel bir kopya.
Ha, siktir.
<laughs> Ya kopya diyorum, dijital.
Dur bakalım. Onu bulabilirsek bir gün bir yerde ben bu kadar o kadar övüyorsun ki bende bir sıkıntı varmış demek ki, oturup oynayayım. Çünkü ben de ölümüne sıkılmıştım abi oyunda ama
Ama şöyle söyleyeyim, ilk 3 saat hakikaten sıkıcı geçiyor. Çünkü oyuncuyu alıştırıyor, bak diyor elin gelirse öper. Bak robotlar var, robotlara bulaşma. Bak alt kanalizasyon var. Böyle bir takım hikayeler var yani. Onları öğretmesi 3 saat falan böyle sürüyor. Sonra bir açılıyor ki Allah.
Tamam oynayacağım tamam.
Başka bir dünya.
Onu oynayacağım. MOBA var tabii ki. Bizim 2012 yılında çok iyi hatırlıyorum.
Ben hiçbir şey söyleyemem, evet.
Biz kapatmadan bir iki ay önce kurulmuştu Riot Türkiye.
Hı hı, evet.
Hatta Erdinç'in Riot'a geçmesi de bizim kapatmamızla hemen hemen aynı vakittir.
Erdinç yeni geçmiş falan da. Aynen, çok yakın, çok yakın.
Yani bir iki hafta vardır ya da bir ay vardır arada. Ya MOBA'yı hani tartışmıyorum. League of Legends'ı şu anda tartışmıyorum. Seveni aşırı seviyor, sevmeyeni sevmiyor. Hani ben o tür oyunlara çok fazla ilgi duymadığım için ben çok fazla oynamadım ama ne olduğunu tabii artık oyun sektöründe olan, oyunla ilgilenen herkes gayet iyi biliyor. Fakat Riot Türkiye'nin Türkiye'ye müthiş katkısı oldu.
Kesinlikle.
Yani yaptığı yatırımla bir kere gelmesi ve bunu ciddi olarak gelmesi ama laf olsun diye değil, gerçekten gelmesi, içerisinde işte şu anda belki 100'ün üzerinde 120-130 tane çalışanı var tahminim.
Tabii bir tane temsilci açmadı herif yani bildiğin, evet.
Bu kadar insanı istihdam etmesi bir şekilde insanların gözünü açtı başka firmalarında.
Bu arada şey, İK müdürü çok yakın arkadaşım benim Çalık Holding'den Seda'ya.
Öyle mi? Selam verelim o zaman da.
Seda'ya. <laughs> Valla Saygın'ın CV'sini gönderdim ama orada işler farklı diyormuş, olmadı.
Alır mı bizi de acaba? <laughs> Evet, Amerika'ya falan gidiyor.
<laughs> Evet.
Amerika'dan adamlar. Türkiye'deki çalışanı da Amerikalı niye seçiyor? Neyse bana ne. Şimdi değiştirdi, tamam mı? Sektörü değiştirdi. Ama olumlu yönde değiştirdi. Yani yurt dışındaki insanların Türkiye'ye bakışı değişti. Buraya yapılan yatırımlar arttı. Bu bakımdan aradaki 5 sene, geçirdiğimiz 5 senede Riot'un Türkiye'ye büyük katkıları olduğunu düşünüyorum. Tabii MOBA oyunu oyunculuğa bir katkısı oldu mu? E-spor diye bir şey çıktı ortaya. Biz kapattığımız vakit e-spor bu kadar revaçta değildi.
Değildi.
Vardı. Şu anda işte yıldızlaşan e-spor oyuncuları var.
Hı hı.
Tamamen farklı bir şeyi var, janrısı var. Konuşması, raconu farklı, bilmem nesi farklı. Onu izleyenler farklı, onu oynayanlar, profesyonel oynayanların hayatı farklı. Oyuncu mudur o insanlar, gamer mıdır? Bakıyorsun adama, mesela Çin'den herifler gelmişlerdi. STK1 miydi neydi? Adamlarla konuşuyorsun. Adam ne oyun oynuyorsunuz? Ben bir şey oynamıyorum. Ben LoL oynuyorum. Başka hiçbir şey oynamıyor musun? Hayır, hiçbir şey oynamadım hayatımda. Yani buna gamer denebilir mi?
Tamamen farklı ama e-spor diye bir şey geldi.
Kavram.
2012'de böylesine yoktu. Aradan geçen 5 sene içerisinde çok önemli bir noktaya geldi. Sektörü büyüttü. Dışarıdan bakan insanlar artık işte Ülker Arena'da 12.000 kişilik final yapıyor.
Hı.
Bu neymiş abi diyor insanlar. Ulan oyun bu falan. O yüzden bayağı bir katkısı olduğunu düşünüyorum olaya. Önemli, MOBA'yı söylemeden geçmemek lazım. Bir de şuna bağlayayım. 5 sene içerisinde bizim oyun oynama alışkanlıklarımız değiştiği gibi bilgi alma şeylerimiz de değişti.
Hı.
Yani aslında biz şu anda burada bayağı bir old school bir iş yapıyoruz.
Hı. Evet, katılıyorum, kesinlikle.
Tamam mı?
Evet.
Yani insanlar oyun konusunda, yani insanlar derken sizlerden, izleyicilerden bahsediyorum. Daha böyle organik bir şekilde oyunlarla ilgili bilgilenmek istiyorlar artık. İşte gidiyor, oyun çıktı mı? Gidiyor Twitch'te birini seyrediyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir şey okumuyor. Ya da belki haberleri dahi artık çok fazla takip etmiyor.
Takip etmiyorum.
Böyle hızlıca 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 tüketen bir duruma geldi.
Tüketim.
5 sene içerisinde bizim taraftan da, yani yayın yapan ya da içerik üreten taraflarda da işler çok değişti.
Hı hı.
İşte yurt dışında da birçok site kan ağlıyor.
Hı hı.
İşte gelir elde edemiyor, kapanıyor.
Kapandı. Şey, o bizzat Game Trailer kapandı lan sen yok.
Tabii Game Trailer bizim zamanımızda muhteşem bir yerde. YouTube'da onu öldürdü.
Evet, öldürdü.
Bu arada ama tabii YouTube'da bir takım insanlar çıktı ki biz de işte YouTube sayesinde şu anda burada sizlere sesleniyoruz. Bu konuda da yani iki tarafta da aslında bir şeylik oldu, bir değişim oldu bana sorarsan.
Hı hı. Katılıyorum.
Var mı başka? Ha, şunu da şey yapalım. Oyunlar konusunda konuşuyoruz. 5 sene boyunca hiç şaşmayan bir şey vardı. Her sene Call of Duty ve FIFA çıktı. <laughs>
Ya PES de çıktı da. Bir de şeyi konuşalım.
Bir de aralarında onların Assassin's Creed karışmaya çalıştı.
Ha, olmadı.
Olmadı. Ubisoft o işi beceremedi. Sonra havlu attı.
Neydi şu ikonun şey yenisi? En son o çıktı ya.
Last Guardian.
Lascar. O da bir de o çıktı da. Ah, ondan sonra özel bir şey yaparız ona, konuşuruz ona.
Evet, o da yani o 2012 yılında biz kapattığımızda yapılıyordu oyun.
Ya işte.
<laughs>
<laughs> Hatta onun öncesinde yapılmıştı.
Biraz daha kassaymış.
11'de 10'da falan başlamıştı yani başı.
Tabii tabii. Yani biz çok uzun zaman onun hakkında geliyor bilmem ne yapıyor diye konuştuk.
Tabii tabii.
Vallahi biz tekrar konsol üssünü kurana kadar herifler anca çıkarttılar.
Sonumuz ona benzemez.
Bir tek konu kaldı. Onu da bir şey yapayım. Bu arada hani heyecanlandıran, sizleri heyecanlandıran oyunları da lütfen siz yorum olarak aşağıya yazın. Mobil oyun O zamanlar 2010-2011 yıllarında çok böyle civcivliydi.
Tabii. Hı hı.
Ve herkes şunu düşünüyordu, işte mobil oyun acaba bitiriyor mu?
Gömecek.
İşte konsol oyunlarını, PC oyunlarını bitiriyor mu? Bunu tartıştığımız da oldu bizlerin ama tırt çıktı.
Tabii.
Yani o kendi açtığı yolda giden bir mecra haline geldi. Hiçbir zaman buradaki oyuncuya pek bulaşamadı.
Hala işte boncuk patlatıyorsun.
Buradaki oyuncu da oraya bulaşmadı.
Hala boncuk patlatıyorsun.
Evet. Ya aslında bunu da konuşmak lazım. 5 sene içerisinde mobil oyunculukta hiçbir şey gelişmemiş.
Onunla geçecek zaten. Yani şimdi bir kere Murat, yapabileceğin şeyler sınırlı. Hani ekran dar, işte menü koyamazsın, düğme koyamazsın. O yüzden detaylandıramazsın.
Hı hı.
Pil. Adam şey bir tüketim var yani, oturup 3 saat oynayamıyor. Çünkü kısa süreli tüketmesi lazım. Metroda giderken boncuk patlatıyorsun. Toplantıya girmeden önce boncuk patlatıyorsun falan modundasın herkes. Hani belli.
Yani orada bir şey oldu işte. Bir Pokemon hastalığı çıktı.
Bu arada tabii ki arada o da söndü hemen.
Bir şeyler oldu. Evet. Bir inovasyon yapıldı. Bir şeyler oldu.
Olmuyor değil ama yani asla şey yani ana akım olamadı.
Ondan sonra
Olamayacak da.
evet, ana akım olamadı. Mobilden artık korkmamıza gerek yok.
Doyasıya oynayın, televizyonun karşısına geçin yayla yayla ya, mis gibi oh.
Buradayız. Evet, 5 seneyi bir özetlemeye çalıştık arkadaşlar. Dediğim gibi aklınıza gelen şeyler varsa siz de yorum olarak yapın. Bu arada artık YouTube'da olduğumuz için kapanışlarda şunları biz de unutmayalım. Likelamayı unutmayın.
Ha bak ben o şeylere alışık değilim ben. Gelmez bana şimdi onlar ha.
Lütfen abone olun, likelamayı unutmayın.
O zaman paylaşın diyeyim bol bol, öyle diyeyim.
Paylaşın, yorum yapın.
Evet. Link de vermeyin. Direkt YouTube linkini verin falan. Videoyu koymayın. Koyabilirlerse bilmiyorum. Öyle oldu değil mi galiba?
Yok, link veriyor zaten.
Link mi öyle? Ha, illa buraya gelecek yani.
Sana bir eğitim vereceğiz o zaman.
Vallahi çok cahilim, kusura bakmayın bu konularda.
<laughs> Onur.
Okey. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.